Assalamualaikum teman-teman, selamat datang di YouTube channel kita Indo Turk Food. Hari ini kita akan memasak sup ala orang Turki, tapi gampang banget. Aku bakal kasih tahu kalian.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size çok kolay bir çorba tarifi göstereceğiz. Salçalı erişte çorbası diyebiliriz.
Oke, aku kasih tahu. Ini ada pertama ini di Indonesia kayak spaghetti noodles.
Endonezya'da aynı noodle gibi, küçük noodle gibi bizim eriştemiz bu. Biliyorsunuz zaten arkadaşlar.
Ini satu blok
Bir tane tavuk tablet, chicken tablet.
Chicken tablet.
Evet.
Kalau di Indonesia Masako atau Royco.
Evet.
Ini satu sendok teh cabai bubuk,
Bir çay kaşığı kırmızı biber,
1 sendok teh garam,
bir çay kaşığı tuz,
1 sendok teh lada hitam, 1 sendok makan pasta tomat.
bir çay kaşığı karabiber. Bir yemek kaşığı da domates salçası. Arkasından 6 su bardağı da su.
Ini 6 atau 5 gelas air ya.
Evet.
Oke, kita nyalain kompornya.
Aygazımızı açtık. Evet.
Oke. Pertama kita tuang minyaknya 2 atau sampai 3 sendok makan.
Arkadaşlar 2 yemek kaşığı civarında bir sıvı yağ ekliyoruz ilk önce.
Oke. Kita tunggu sedikit panas. Terus pertama kita tumis pasta tomatnya.
Domates salçamızı üzerine ekliyoruz. Bu çorba arkadaşlar çok basit, yapımı çok kolay.
Kita tunggu sedikit salsanya mateng ya.
Arkadaşlar salçanın kokusu çıkana kadar hafif kavuruyoruz. Tabii yakmadan.
Oke. Kita aduk sampai tercampur gini ya, minyak sama salsanya. Kita tunggu sampai salsanya sedikit matang atau baunya udah nggak bau gitu loh.
Arkadaşlar bu arada bir önceki videoda domates biber dolması videomuz var. Onu da izlemeyi unutmayalım.
Oke. Katanya jangan lupa nonton video biber dolması ya.
Evet.
Oke.
Tamam.
Yeter. Setelah itu kita tuang airnya.
Arkadaşlar şimdi 6 su bardağı suyu ilave ediyoruz. Kaynamasını bekleyeceğiz şimdi. Kaynadıktan sonra diğer bütün malzemeleri ekleyip pişmesini bekleyeceğiz bu sefer de.
Kita tutup. Kita tunggu sampai nanti mendidih ya.
Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı.
Oke, airnya udah mendidih ya. Kita masukkan ini tablet tavuknya atau Kaldu ayamnya.
Tavuk tabletimizi ekliyoruz. Erimesi için karıştıralım. Zaten çok kolay eriyor.
Udah, kita masukkan erişte.
Erişte. 1 su bardağı erişte. 1 su bardağı eriştemizi de ekliyoruz.
Kalau di Indonesia satu gelas. Kalau di Indonesia mirip-mirip kayak mie spaghetti ya guys.
Arkadaşlar Endonezya'da noodle spaghetti var. Onların küçük küçük gibi aynı.
No, in Indonesia uzun.
Endonezya'da uzun, onun küçüğü bizim erişte.
Setelah itu kita bumbunya ya. Kita masukin semua. Ya.
Arkadaşlar karabiberimizi, tuzumuzu ve kırmızı biberimizi ekledikten sonra biraz karıştırıyoruz çünkü erişteler birbirlerine yapışmasın. Kaynamasını, pişmesini bekliyoruz. Zaten kaşığımızla da eriştelere baktığımız zaman pişip pişmediğini anlarız. Biraz daha böyle büyüyüp piştiğini belli ediyor. Tadına da bakarak anlayabilirsiniz.
Oke, kata suamiku diaduk ya biar nggak ini loh nempel-nempel, saling nempel antara ini tadi eristenya. Kita aduk, setelah itu udah kita tutup, kita tunggu sampai matang eristenya.
Matang.
Udah deh.
Evet arkadaşlar, çorbamızın pişmesini bekliyoruz.
Oke teman-teman, jadi kita menunggu sopnya matang, kita akan bikin saus untuk sopnya.
Çorbamızın yanına sarımsaklı yoğurt yapacağız.
Ini ada 120 graman yogurt rasa plain ya. Yogurt. Oke, setelah itu kita siapkan 2 buah sarımsak.
2 tane sarımsak, 3 tane de yemek kaşığı yoğurt.
2 buah sarımsak bawang putih ya. Sonra setelah itu kalian potong, kalian cincang gitu ya.
İnce ince doğruyoruz sarımsaklarımızı. Yoğurdun içine ilave ettiğimiz zaman bu kadar basit.
Nanti setelah ini kalian taruh sarımsaknya di campuran yogurtnya.
Yeter.
Yeter, kata suamiku cukup. Kita taruh di yogurt tadi.
Evet.
Setelah itu kita udah gini aja sausnya guys.
Arkadaşlar isterseniz içine biraz su da ekleyebilirsiniz. Sizin tercihinize bağlı. Evet, oldu hafif.
Oke.
Çorbamız da pişti. Arkadaşlar çorbamız da pişti.
Kita cek ya, supnya udah matang apa belum.
Evet.
Udah matang.
You test. Deneyelim arkadaşlar, bir tadına bakalım.
Oke. Biar I Matang. Oke.
Biraz daha koy Afife istersen.
Kita taruh. Oke. Udah ya sopnya. Setelah itu
Şuraya geçelim. Evet.
Oke. Kita taruh sini ya. Kita mau cobain. <sighs> Suamiku ambilin sendoknya. Kita taruh sausnya ini. Yeter. Kita aduk. Setelah itu kita cobain ya. Ini sup ala orang Turki dan sangat gampang dan enak guys. Healthy soup.
Arkadaşlar yapımı çok kolay. Zaten bilirsiniz siz de.
Oke, aku cobain.
You test.
Güzel. Güzel. Enak. Oke. Jadi hari ini videonya sampai segitu aja ya teman-teman. Kalian harus cobain, ini enak banget.
Arkadaşlar takip etmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Videolarımıza beğeni atarsanız çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.